Kocaeli Yeni Haber'den iyi akşamlar. Bugün yine sizlerle tüketici sorunları, tüketici ile alakalı konuları konuşmak üzere çok önemli bir konukla bir arada olacağız. Bugünkü konumuz tüketici hakem heyetinin görevleri nelerdir olacak. Bugün bizlere eşlik edecek olan kişiyi tanıtmak istiyorum. Sayın Muhterem Aslan bugün bizle birlikte olacak. Muhterem Bey, Gölcük'teki Tüketici Hakem Heyeti'nin bir üyesi. Tüketici Koruma Derneği adına orada bulunuyor ve orada tüketicilerden gelen şikayetler, sorunlar üzerine Tüketici Hakem Heyeti'nin vereceği kararlarda etkili bir isim oluyor. 1958 Amasya Gümüşhacıköy doğumlu, İktisat Fakültesi mezunu, Gölcük Vergi Dairesi'nde 32 yıl gibi bir süre çalıştıktan sonra buradan emekli oldu Muhterem Bey. Aynı zamanda Tüketici Hakem Heyeti Gölcük Kaymakamlığı'na bağlı olarak Tüketici Hakem Heyeti'nin 7 sene kaymakam onayıyla resmi raportörlük görevini yaptı. Yani bu konularda kendisi ciddi manada bir altyapıya sahip. Emekli olmadan önce Tüketici Koruma Derneği Gölcük Şubesi'ni kurarak kurucu başkan olarak 2014 yılında gene bu alanda bir kamu çalışması yapmaya devam etti. 2016 yılında emekli olduktan sonra da gene Başiskele Kaymakamlığı Tüketici Hakem Heyeti üyeliğine 3 sene devam etti. Daha sonra Başiskele ve Karamürsel'deki hakem heyetleri Gölcük'te birleştirildikten sonra Gölcük Kaymakamlığı'nın hakem heyeti görevine devam etti. 2020 Mart ayında da TÜKODER Gölcük Şube Başkanlığı'nı devrederek hakem heyeti görevine devam etti. Muhterem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Muhterem Bey, sizlerle şunları konuşacağız bugün. Çünkü siz hakem heyetine görevlisiniz.
Evet.
Otomatik olarak tüketiciler tüketici sorunlarını belki biliyorlar ama belki işte nereye başvuracaklarını biliyorlar ama sonuçlanması nasıl oluşuyor? Hakem heyetlerinin görevleri nelerdir?
Evet, bu konuda
Bunlarla ilgili bir konuşmak istiyoruz sizinle. Bize tüketici hakem heyetinin görevi kimlerden oluşur? Bunları bir anlatabilir misiniz?
Efendim, hepinize iyi günler diliyorum. Beni buraya çağırıp böyle bir fırsatı verdiğiniz için hepinize teşekkürlerimi borç bilirim.
Biz teşekkür ederiz.
Tüketici hakem heyetleri 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun kapsamında kurulmuş olup kaymakamlıklarda görev yapmaktadır. İlçelerde, kaymakamlıklarda, illerde ticaret müdürlüklerinde görev yapmaktadır. Tüketici hakem heyetlerinin müdür başkanlığını kaymakamlığın vereceği, görevlendireceği bir memur, illerde de il müdürlerinin görevlendirdiği bir memur tarafından yürütülmektedir. Tüketici hakem heyetleri Hakem heyeti üyeleri belediyenin vermiş olduğu bir memur, baronun ve esnaf veya tüccar olabilir. Bunların verilmiş olduğu bir üye ve tüketici derneklerinden gelen bir üye tarafından yürütülür. İşte tüketici derneklerinden verilen üye olarak ben tüketici hakem heyetinde üye sıfatıyla çalışmaktayım.
Evet. Kimlerden oluştuğunu anlamış olduk.
Evet.
Belediye, baro, esnaf ve Tüketici Koruma Derneği.
Esnaf ve tüketici derneklerinde, evet.
Yani burada Tüketici Koruma Derneği'ne başvuran, başvurusunu getiren bir kişi aynı zamanda oradaki görevli hakem heyetimizdeki görevli arkadaşımız sayesinde takibinin de kolaylıkla yapılmasını sağlayabileceğiz.
Evet. Tabii. Buradan da söyleyebiliriz.
Peki tüketici hakem heyetlerine yapılacak başvurularda parasal sınırlar nelerdir?
Evet, tüketici hakem heyetlerinde başvuru yapılacak başvurularda parasal sınırlar her sene Ocak ayında, daha doğrusu Aralık ayı bitimine doğru o senenin tüketici enflasyon oranı dikkate alınarak belirlenmektedir.
Enflasyon oranına göre.
Mesela 2021 yılında tüketici hakem heyetlerine Kocaeli mesela Gölcük Kaymakamlığı'nda hakem ilçe hakem heyetindeki bu sınır 7550 lira.
Gölcük ilçe.
Büyükşehir'de 7550 liradan 11.330 liraya kadardır. Eğer 11.330 liranın üzerindeyse bu ilçelerde sulh hukuk hakimliğine, illerde de tüketici mahkemesine gidilir. Eğer tüketici mahkemesi bulunmayan yerlerde mutlaka sulh hukuk hakimliğine gidilmesi gerekmektedir.
Evet. Yani bu sınırlama 7550 ilçelerde, 11.000 TL ilde sulh hukuk hakimliğine başvurularak bunun yürütülmesi sağlanabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Peki hakem heyetine ben bir tüketici olarak yaşamış olduğum bir sıkıntıyı hakem heyetine başvurumu nasıl yapmam gerekir? Yani nereye başvuracağım? Nasıl yürütecek bu işi?
Tüketici hakem heyetlerine başvuru demin belirlemiş olduğumuz parasal sınırlar baz alınmak suretiyle eğer ilçede iseniz 7500 liranın altında olması gerekir. 7500 liranın altındaysa bizzat kaymakamlık tüketici hakem heyeti bürosuna giderek oradan size verilecek olan herhangi bir formu, tüketici başvuru formunu doldurup da imzalayıp ekine belgelerini koyarak da başvurabilirsiniz.
Evet. Evet.
İsterseniz E-Devlet şifrenizle birlikte TÜBİS'e, TÜBİS dediğimiz bir internet web portalı var.
Hı hı.
O portala da girip müracaatınızı yapabilirsiniz ve bunlarda önemli olan şey delil belgelerinizi koymanız gerekir. Mesela
Fatura, işte yazışmalar gibi, değil mi?
tabii onun gibi şeylere koymanız gerekir. Eğer koymazsanız çünkü tüketici hakem heyetleri elindeki bilgi ve belgeler kapsamında karar vereceği için bunlar çok önemli, önem taşımaktadır ve bunlar verilecek kararda baz alındığı için lehinize sonuçlanmaması durumu Oluşmaması için bu belgelerin, delil olacak belgelerin mutlaka ve mutlaka yüklenmesi gerekmektedir.
Evet. Evet. Yüklenmesi gerekiyor. Evet. Peki hangi tüketiciler hangi hakem heyetlerine başvuru yapabilirler? Yani ben Gölcük'teyim. Mesela işte 6.000 liralık bir problemim var. İşte İzmit'e gidebilir miyim?
Evet.
Yani Kocaeli ile başvuru yapabilir miyim? Yoksa bulunduğum yere mi başvuru yapmak zorundayım?
Burada da iki tane olanak var. Birincisi ikamet ettiğiniz, yani ikametinizin bulunduğu yerdeki hakem heyetine başvuru yapabilirsiniz.
Hı hı.
Diğeri de satın aldığınız ürünün, uyuşmazlık konusu olan ürünün satın aldığınız yer, eğer ki il dışındaysa veya sizin oturduğunuz yerde değilse, başka bir yerdeyse oranın hakem heyetine de başvurabilirsiniz.
Hmm. Oraya da. Anladım.
Bu da çok önemli tabii.
İki şekilde kullanabiliyor.
İki şekilde kullanabilirsiniz. Bu da çok önemli tabii.
Peki tüketici hakem heyeti bulunmayan yerlerde ne yapabiliriz?
Tüketici hakem heyeti bulunmayan yerlerde örnek verirsek Başiskele Kaymakamlığı ve Karamürsel Kaymakamlığı tüketici hakem heyetleri kapatılmış ve Gölcük Hakem Heyeti ile birleştirilmiş olduğundan Karamürsel'e ve Başiskele Kaymakamlığı'na yapılan başvurular yine aynı şekilde başvurusunu yapıyorsunuz.
Evet. Gölcük'e. Hı hı. Hı hı.
Oraya yapıyorsunuz. Orada mevcut olan görevliler bunları Gölcük'e
Sevk ediyorlar.
TÜBİS marifetiyle sevk ediyorlar efendim.
Hı hı, anladım. E-portal üzerinden Gölcük hakem heyetine yönlendiriyorlar.
Tabii e-portal üzerinden sevk ediyorlar, evet. Hepsi Gölcük hakem heyetine yönlendiriliyor.
Hepsi Gölcük'te, evet.
Hepsi Gölcük'te görüşülüyor. Ve bunlar bizim önümüze hep toplantıda geliyor.
Hı.
Hemen hemen her toplantıda 250-300 tane dosya görüşüyoruz biz. Az da değil bu.
Evet.
Bayağı yoğun bir dosya bu.
Peki nasıl inceleniyor başkanım? Yani bu gelen mesela sadece evrak olarak mı inceliyorsunuz yoksa işte nasıl bir işlem yapılıyor orada?
Şimdi dosya önümüze aldığımızda zaten rutin dosyalar var. Belli zaten. Onları bizim orada çalışan görevli raportörlerimiz inceliyor.
Hı.
Onları zaten herhangi bir fazla muhakemeye gerek kalmaksızın kararını veriyor.
Evet.
Diğer şeyde muvazaalı dosya diyoruz. Yani karar vermesi güç dosyalar olabiliyor.
Evet.
Bu dosyaları bizim önümüze koyuyor arkadaşlarımız. Biz bu dosyaları okuyoruz, teker teker görüşlerimizi bildiriyoruz. Diyoruz ki biz bu dosyaya lehine karar veriyoruz veya aleyhine karar veriyoruz.
Aleyhine.
Burada çoğunluk tabii çok, çok önemli.
Hmm. Evet. Evet. Yani oy çokluğuyla evet orada bir karar veriliyor.
Tabii o çokluğuyla bu karar veriliyor. Diğer bir konuda ise diyelim ki biz herhangi bir ürünün, ayıplı ürünlerde bu çok önümüze çıkıyor.
Evet.
Bizim karar veremeyeceğimiz, bizim anlamadığımız konular olursa, bilgimiz dışında olursa biz bunları bilirkişiye sevk edilmesini öneriyoruz hakem heyetinde çalışan raportör arkadaşlarımıza.
Bilgimizin dışında. Hmm. Hı hı. Evet.
Bunlar bilirkişiye sevk ediliyor ve bilirkişi raporuna göre kararı yönlendiriyoruz.
Evet. O inceledikten sonra size bir rapor geliyor ve siz de o rapora bakarak
Evet, tabii. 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 Bu raporun da belli süresi en az 15 gün. Eğer tekrar bir şey yapılırsa 30 güne kadar süre verilebiliyor yani.
gelmesi gerekiyor. Tüketici hakem heyetine yapılan bir başvurunun sonuçlanması için Yani kararların yerine getirilmesi ne kadar süre gerekebilir veya nasıl sağlanır bu?
Tabii bu da yasayla düzenlenmiş Sayın Başkanım. Bu karar tüketici hakem heyetine başvuru tarihi itibariyle bu kararların çıkması, yani netice alması, sonuca varılması 6 ay içerisinde oluyor.
Evet.
Bazen çok önemli ivedi şeklinde talep edilen veya ivedi olması icap istenilenler daha erken çıkabiliyor.
İstenilen. Hı. Peki mesela tüketici hakem heyeti bir konu hakkında fikirlerini beyan etti ve oradaki oy çokluğuyla bir konu hakkında bir karar verildi.
Evet.
Ben de bu başvuruyu beğenmedim.
Evet, bu durumda size bahse konu bu karar size tebliğ ediliyor tabii bir şekilde, ya elektronik ortam marifetiyle ya da posta marifetiyle tebliğ edildikten sonra sizin 15 günlük bir süreniz var.
İtiraz edebiliyor muyum? Hı hı. Ortamda. Hı hı. Evet.
15 gün zarfında bunu bir üst mahkemeye, tüketici mahkemelerin bulunduğu yerlerde tüketici mahkemesine, tüketici mahkemesinin bulunmadığı yerlerde sulh hukuk hakimliğine tüketici hakem heyeti
Hı hı.
kararına itirazda bulunup itirazınızın incelenmesini isteyebiliyorsunuz.
Peki başkanım, mesela şöyle de bir sorun çıkıyor genelde tüketicilerimizden bize gelen. Hakem heyeti tüketici lehine bir karar vermiş mesela.
Evet.
X firmadan bununla ilgili şu kadar alacağınız var, bunu alın. İşte ayıplı mal, şu bu.
Evet.
Ama firma bunu uygulamıyor.
Ödemiyor parasını.
Ödemiyor. Yani tüketici bu durumda ne yapacak?
Tüketici hakem heyeti kararları bağlayıcıdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti hakimlerinin çıkarmış olduğu kararlar neyse tüketici hakem heyeti kararları da bu hükümdedir ve bağlayıcı kararlardır.
Hı hı.
Tüketici hakem heyeti kararlarına bu satıcıların veya aleyhine karar çıkanların uyması mecburidir. Ola ki uymadıkları zamanda bu kararların icra kabiliyeti vardır.
Uymadı. Hı hı. Hı.
İcra dairelerine gidip bu kararları icraya verebilirsiniz.
Şahsi başvurabilir mi?
Şahsi de başvurabilirsiniz. Herhangi bir avukat aracılığıyla da başvurabilirsiniz.
Avukat aracılığıyla.
Aynı şekilde tüketici hakem heyetlerine de şahsi başvurabildiğiniz gibi avukatınız kanalıyla da başvurabilirsiniz.
Evet.
Çift taraflı başvuru da var.
Evet, anladım. Peki yapmış olduğumuz başvuruları, bu aşamaları nereden takip edebiliyoruz? Yani bir başvuru yaptık fakat bilgilendirmeyi nasıl alacağız?
Bu başvurularla ilgili olarak bilgilendirmeyi ya direkt tüketici hakem heyetinin telefonunu, mesela Gölcük 414 01 02 çok kolay bir numara. Bu numarayı, evet, bu numarayı arayarak hakem heyetinde görevli arkadaşlarımıza herhangi bir başvurunuzun olduğunu, adınızı soyadınızı söyleyerek arkadaşımız oradan ekrandan sizin başvurunuzu görüp hangi aşamada olduğu konusunda bilgi verebilir.
414 01 02. Evet. Bilgi alabilir. Hı hı. Evet.
Diğer ikinci bir seçenek ise TÜBİS yani aracılığıyla, yani E-Devlet şifresiyle TÜBİS'e giriyorsunuz ve orada sizin başvurularınız aşamaları da gözükür.
Evet. E-portal, TÜBİS evet. Hı hı.
Başvurunuza savunma istenmiş midir, istenmemiş midir, sonuç çıkmış mıdır, çıkmamış mıdır, nasıl bir karar çıkmıştır, orada da görebilirsiniz.
Evet. Evet. Tüketici Hakem Heyeti ile ilgili ciddi bilgiler aldık muhterem başkanımdan. Şimdi ben ona başka bir şey soracağım. Muhterem Bey, 2014 senesinde siz Gölcük Vergi Dairesi'nde çalıştığınız dönemde
Evet.
raportörlük yaptığınızdan dolayı Gölcük'te bir Tüketici Koruma Derneği kurma ihtiyacı duymuşsunuz.
Evet.
Buna da önderlik yapmışsınız.
Evet.
Şimdi o günden bugüne, yani 2014-2021, yani aradan 7 senelik bir zaman geçmiş.
6-7 sene oldu. 7 sene.
Son bir senesinde başkanlığı ben yapıyorum.
Evet.
Bu süre içerisinde gerçekten Gölcük'te bir tüketici farkındalığı yaratabildik mi? Yani böyle bir tabanımız oldu mu? Yani insanlar biliyorlar mı artık?
Yani mutlaka biliyorlar. Çünkü ben bunu şeyden gözlemliyorum. Çarşıya çıktığım zaman Gölcük'te gülümseyen gözler o kadar çok ki.
Evet. Evet.
Ya acaba diyorum nereden tanıyorum? Hatta bazılarına böyle şey yapıyorum.
Hmm.
Ya ben siz affedersiniz, ben sizi tanıyamadım. Beni nereden tanıyorsunuz? Aa, benim bir tüketici sıkıntım olmuştu. Siz çözmüştünüz.
Çözmüştünüz değil mi?
Evet, öyle diyorlar.
Evet.
Bir ikincisi de mesela hakem heyetine gittim. Geçen bizzat yaşadım bunu. Orada kararları imzalarken bir vatandaş geldi. Sıkıntısını oradaki raportöre anlattı.
Hmm.
Dilekçesini verdi. Hatta dedi ki beni göstererek, bu arkadaş bana dedi 10 sene önce dedi bir şey yapmıştı dedi, bir karar çıkarmıştı dedi. Aynı şekilde benim lehime çıkarmıştı dedi.
Ya.
Çok sevinmiştim dedi.
<laughs> Yani o da iyi bir şey tabii, değil mi?
Evet. Oldu. Evet, yani onun için artık tanınıyorum, <laughs> tanınıyorum yani.
Yani şimdi evet. Şimdi gerçekten biz de şu an Gölcük'te Tüketici Koruma Derneği Başkanlığı'nı yürütüyorum. Vatandaşlar gerçekten çaresiz bir şekilde geliyorlar. Yani nereye gideceklerini bilmiyorlar.
Evet.
İşte ikincisi, birçok soru şu şekilde geliyor. Yapacağım başvuruyla ilgili ne kadar ödemem gerekiyor? Şimdi bunu bilmiyor insanlar.
Evet.
Yani devlet bununla ilgili Tüketici Koruma Derneklerinin vasıtasıyla, ki kamu yararına çalışan bir dernektir, herhangi bir ücret almıyoruz değil mi başkanım?
Tabii. Hayır, herhangi bir ücret almıyoruz. Almıyoruz. Herhangi bir ücret almıyoruz.
Evet, yani bugüne kadar da alınmadı.
Evet, evet.
Direkt olarak biz hatta şimdi şöyle de çalışıyoruz.
Ama isteyenlerden, talep edenlerden bağış alabiliyoruz.
Bağış. Evet, yani derneğe bağış adında verilebiliyor. Çünkü sonuçta derneğimizin bir kirası var, işte elektrik gideri var gibi.
Tabii.
Şimdi bir de şöyle de bir şey var.
İnternet.
Genelde Tüketici Koruma Derneği'ne işte başvuru yapıyor vatandaş. O an ihtiyacı var. Kendisine üye olur musunuz derneğimize diyoruz. Üye olmaktan korkuyor. Ya ama bak, çözüm noktasında bir yardımcı olacak bir kurum var ve bu kurumlar üye sayısıyla güçlü olurlar, değil mi?
Evet. Tabii güçlü olurlar. Biz onun için sayın halkımıza derneğimize üye olmasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Ve onları lütfen derneğimize gelsinler, üye olsunlar ve haklarını aramak için bizimle beraber çalışırlarsa güçlü bir, tabii daha güçlü bir Gölcük, daha güçlü bir tüketici örgütü olursak haklarımızı daha rahat ararız.
Daha güçlü oluruz değil mi? Evet.
Yani daha güçlü oluruz kısaca.
Evet. Yani Tüketici Koruma Derneklerinin hiçbir siyasi alanı yok.
<laughs> Evet.
Hiçbir ticari yandaşlığı söz konusu olamaz.
Evet.
Hiçbir siyasi ve ticari kaynaktan destek alamaz.
Alamaz, evet.
Almıyoruz zaten.
Evet.
O yüzden tamamen nötr, tamamen nötr ve bağımsız bir dernektir.
Tamamen nötr ve bağımsız.
Ve buraya üye olarak gerçekten bize güç verebilirsiniz.
Evet.
Biz de bu şekilde hakem heyetlerinde, yani Ankara'da da birçok yerde de genel merkezimiz vasıtasıyla tüketiciler hakkında pozitif kararların çıkmasına sebep olabiliriz.
Evet. Tabii canım.
Değil mi? Yani bu koronada çok yaşadık bunları başkanım.
Bu konuda tabii çok başladık.
Birçok problemle ilgili Aziz Başkanım olsun, genel merkezimiz olsun, biz burada birçok konuda yardımcı olmaya çalıştık.
Ve evet. Evet. Zaten bir de şu son zamanlarda hani artık alışverişlerimiz direkt iş yerlerinden değil de internet, uzaktan mesafeli satış diyoruz biz buna.
Evet. Evet, evet.
Mesafeli satış yöntemiyle satışlar o kadar çoğaldı ki hemen hemen artık internetten alışveriş yaptım, internetten aldım diyenler o kadar çok ki.
Çok. Evet.
Ve bunlarla ilgili sorunlar da çoğaldı bu şekilde.
Evet.
Sayın Gölcüklü tüketiciler, sizden, Kocaeli'de diyebilirim, Kocaeli'den izleniyorsa Kocaeli'li tüketiciler, sosyal medyada çıkan sitelerden herhangi bir satış şeklinde çıkan alışverişlerinizi lütfen sosyal medyadan yapmayın.
Evet, evet. Kocaeli Yeni Haber, evet, evet. Alışveriş. Hı.
Mutlaka belli başlı kurumsal olan sitelerden yapın ve o televizyonlarda çok duyarsınız.
Evet.
Sosyal medyadan yaptığınız alışverişlerde geçen bir tane televizyonda yine çıktı, gördüm. Vatandaş bunu istiyor, vatandaşa bu geliyor.
Şu o geliyor. Evet.
Lütfen bu konuda çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum ve sosyal medyada alışveriş yapmamanızı özellikle tavsiye ediyorum burada.
Tavsiye ediyoruz değil mi? Tabii yani sonuçta yerel esnafımızın da ticaret yapabilmesi için, çünkü insanlar artık internette her şey yapıyorlar, her şey satılıyor.
Evet.
Küçücük bir depoyla bu işi yapabiliyor ama Gölcük'teki esnaf işte yanında adam çalıştırıyor, vergi veriyor.
Evet. Evet, vergi veriyor, kira ödüyor, çok yüksek kira ödüyor.
Tabii, tabii yani hem de görerek ve dokunarak almış oluyorsunuz.
Tabii canım.
Yani otomatik olarak dokunarak bir malı alıyorsunuz.
Evet. Yani internet alışverişi her zaman riskli. Bunu herkes söylüyor. İnternet alışverişlerine çok dikkat edin ve güvenmediğiniz, bilmediğiniz yerlerden kesinlikle alışveriş yapmayın.
Evet. Evet.
Ve sonra arkasında onların kimselere bulamazsınız.
Evet, evet.
Merdiven altı oluyor bunlar.
Evet.
Kesinlikle bunları bulamadığımız için biz tüketici hakem heyetlerinden karar bile çıkarsak ki bunlar çok çıkarıyoruz.
Olmuyor, çıkmıyor ama bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey elde edemiyoruz yani.
Çünkü muhatap bulamıyorsunuz.
Muhatap karşımıza muhatap yok çünkü.
Evet. Evet, evet.
Bu sorun çok önemli bir sorun.
Evet.
Şimdi bu konuda zaten geçen haftaki programımızda da çok önemli uyarılarda bulunmuştuk. Gene aynı şekilde uyarılarda bulunuyoruz. Kocaeli Yeni Haber olarak bu akşamki programımızın da sonuna geldik. Gölcük Tüketici Hakem Heyeti üyesi Sayın Muhterem Aslan Bey'e, eski TÜKODER Gölcük Şube Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Muhterem Bey, son kez ne söylemek istersiniz? Şöyle son iyi bir şey söyleyelim <laughs> vatandaşlarımıza.
Lütfen tüketirken tükenmeyin.
Evet. Çok iyi bir şey. Tüketirken tükenmeyin. Hepinize iyi akşamlar.
Dikkat edin.
Kocaeli Yeni Haber'den selamlar, saygılar. Tekrar görüşmek üzere.